Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi iki yeni hiper şarj bulunmuş. Bunu ben bulmadım. Yani internetten gördüm. Size söylemek istiyorum. Belki siz görmemişsinizdir diye.
You rather get ten mega boxes or sixteen billion takedowns in.
Şimdi işimiz burada değil. Ya
It's the box versus drops comment event.
şimdi buraya geçelim.
Or you have either ten mega boxes or sixty star drops.
Birazdan bir savaş ekranı gözükecek.
This bar will be tracking takedowns in all the game if the whole
Hazır mısınız? Şimdi bakın, Poco'nun şurasında ne var arkadaşlar?
community reaches sixteen billion.
Hatta bakın şurada Poco'nun hiper şarjı doluyor vurunca.
The whole community reaches
Bakın. İlk hiper şarjımız bu.
sixteen billion takedowns in
Ve Mortis'in de var arkadaşlar. Evet. İki beklenen hiper şarj da geri geldi arkadaşlar.
sixteen billion takedowns in ten days. Everyone will takedowns in
Şurada bir saniyede yakalamak gerekiyor.
sixteen billion takedowns in
Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama bakın şurada bir hiper şarj simgesi var. Evet bakın.
billion takedowns in ten days.
Gördünüz mü?
Everyone will get either ten mega takedowns
Buradan sonra gözükmüyor arkadaşlar, yani o yüzden burada durdurmak gerekiyor.
or community reaches sixteen billion
Heh. Şurada gördüğünüz gibi Mortis'e ve Poco'ya hiper şarj gelecek.
takedowns in ten days.
Ve büyük ihtimal bir oylama vardı hatırlıyorsanız Mortis için. Hiper şarj kostümüydü sanırım. Ee, kral vardı, ejderha vardı, zebani vardı, tövbe tövbe ama işte öyle dört tane seçenek vardı. Büyük ihtimal onlardan biri hiper şarj kostümü olarak gelecek arkadaşlar bir etkinlikle. Bu etkinlikle mi bilmiyorum fakat
Everyone will get either ten mega boxes or sixty star drops. It's up to you to decide together.
Mortis'e büyük ihtimal hem hiper şarj hem de hiper şarj kostümü gelecek arkadaşlar.
You vote for the reward you want to win in the new segment.
Like atıp abone olmayı unutmayın.